Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte her YouTuber'ın çektiği bir video ile karşınızdayım. Burada meyveler var. Tabi bana göstermediler. Ben çok heyecanlıyım. Ben gözümü bağlayacağım ve, ve bana bir meyve bana bir meyve yedirecekler. Ben de o meyvenin ne olduğunu bilmeye çalışacağım. Gerçekten ben inanılmaz derece heyecanlıyım. Bu açmayı da bırakmadılar. Şu an hemen açmak istiyorum. Hemen tadmak istiyorum hepsini. Eminim ki birbirinden güzel olacak. O zaman ben hemen o zaman ben hemen şöyle gözümü bağlayayım. Sonra geleyim. Başlayayım mı? <laughs> Açtım. Ay bu ne? Yapalım. Albalı. Hmm.
Evet.
Yeri gelsin ya. Açayım gözüm açmayayım ya da. Dur bir dakika. Tamam, oldu. Heh. Ben daha yiyebilir miyim? Ben ya. <laughs> Kara kiraz. Doğru mu?
Doğru.
Oo. Bir dakika. Bunlar niye hepsi çekirdekli? Ha. Çok heyecanlıyım. Ne alaka? Oğlum sapıyla niye verdiniz? Bir tane daha ver. İnsan bir sapını çıkarayım. İnsan bir sapını çıkarım. Tıp.
Doğru.
Nasıl ya? Çok heyecanlıyım. Çok ekşi. Bu ne ilginç. Hem çok acı hem çok ekşi. Sana ver.
Çok acı bir şey. Neyse şu an mevsim değil ama. Bu ne? Bilmiyorum. Pes. Bilmiyorum.